İlyada Destanı'nı anlayanlar hayatı daha kolay anlar. Devletlerin de kurulmadan önce anne rahminde yaşadıklarını bilir. Bütün devletler kurulmadan önce tam 9 yıl anne rahminde yaşar. Değerli dostlarımız, İlyada Destanı tamamen sembolik bir destandır. Orada anlatılan her şeyin ardı, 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 ardı vardır. Orada anlatılanların ardına gidilmedikçe İlyada Destanı anlaşılamaz, hayat da anlaşılamaz. İlyada Destanı'nı anladığınızda dünya üzerinde yer kabuğu olarak devlerin yaşadığını görürsünüz. Devlerin bedenleri üzerinde yaşayan bakteriler olduğumuzu görürsünüz. Ve o bakterilerin geliştirdiği nükleer silahlarla o devler için tehdit oluşturduğunu da anlarsınız. İşte o zaman belki insanların nükleer silah geliştirmesinden vazgeçmesine siz vesile olursunuz. Belki de yüzyıllar sonra torunlarınızın torunları bütün silahların üretimini durdurur. Bu gerçeklerin farkına varırsanız, Türkiye'mizin dünya üzerindeki jeopolitik, jeoekonomik ve jeomitolojik önemini anlarsınız. Ülkemizin jeomitolojik yapısını tüm dünyaya anlatırsınız. Dünyanın pek çok yerinden insanlar akın akın Manisa'ya, İzmir'e, Aydın'a, Denizli'ye, bu devin dudaklarına gelir. Dünyanın pek çok insanı Truva'ya, bu devin sağ kaşının bulunduğu yere gelir. Ülke turizmini canlandırırsınız.